Bankanın önüne doğru giderken bir araç önüme doğru sert bir şekilde fren yaptı. Kenara çekilmek durumunda kaldım çarpmasın diye. Dönüp uyardım, yani nasıl araba kullanıyorsunuz diye. Dediler ki araba kullanmayı sizden mi öğreneceğiz? Ama çarpıyordunuz dedim kenara çekilmezsem. Sonra yoluma devam ettim bankadaki işlerim için. Arkamdan 25-30 yaşlarında bir kadın koşarak geldi. Sırtımdan, saçımdan çekerek, çantamı çekerek darp etmeye başladı. Ben ne olduğunu anlamadan böyle tekmeyle filan girmeye başladı. Kendimi savunmak için sadece elimle tuttum, ittirdim kadını. O hırsla vurmaya devam etti. O sırada yanındaki arkadaşı, yine 25-30 yaşlarında bir erkek, Geldi beni tuttu. Bankanın köşesine doğru itti ve beni darp etmeye başladı. O sırada yani aldığım darbelerden bayılmak üzere olduğumu hissettim. Kendimi zor toparladım, kalktım. Bu olayın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde başıma gelmiş olması ve bir kadın tarafından bu duruma maruz kalmayı ben içime sindiremedim. Erkeğin üzerine, yani bunun üzerine bizi ayırmak yerine darbeler indirmesini hiç kabullenemedim. Ben toplum nazarında bir ilkokulda müdür yardımcılığı yapıyorum. İdareciyim, kariyerim var, yani yönetmem gereken bir okul var, sorumluluklarım var. Bu durumu yaşamayı hazmedemedim. Kendime bunu yediremedim.